İnkâr edenler için ateşten elbiseler biçilmiştir. Başlarının üstünden kaynar sular dökülür. Bununla karınlarının içindeki azaları ve derileri eritilir. Bir de başlarına vurulmak üzere onlar için demirden gürzler, topuzlar vardır. Iztıraptan dolayı oradan her çıkmak istediklerinde oraya geri döndürülürler ve kendilerine tadın bu yakıcı azabı denilir. Şüphesiz biz kâfirler için zincirler, boyna ve ellere geçirilen demir halkalar ve alevli bir ateş hazırladık. İbn-i Abbas radıyallahu anhuma bir kişinin hiç şüphesiz bizim nezdimizde onlar için demirden hazırlanmış ağır bağlar, prangalar ve yakıcı bir ateş vardır. Boğaza duran bir yiyecek ve elem verici bir azap vardır. Ayetlerini okuduğu işitilince Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin düşüp bayıldığını haber vermişlerdir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde cehennem azabı ile ilgili olarak cehennem ateşi içindekileri yakarak vücutlarını yemeye başlar. Kalplerine kadar varınca durur. Cehennemliklerin vücutları eski hallerine döner. Ateş tekrar onları yakarak yemeye başlar ve kalplerine kadar ulaşır. Bu azap ebediyen bu şekilde devam eder. Bu hal Allah'ın tutuşturulmuş bir ateşidir ki ta kalplere kadar işleyip yakar ayet-i kerimelerinde haber verdiği haldir buyurmuşlardır. Kafir ve günahkarların cehennemdeki yiyeceği ise zakkum ağacıdır. Ayet-i kerimelerin ifadesiyle cehennemin dibinde yetişen, tomurcukları şeytanların başlarına benzeyen, yendiğinde açlığı gidermediği gibi karında aynen erimiş maden ve çok sıcak bir su gibi kaynayacağı bildirilen bu ağaç onların yiyeceklerinden biridir. Sonra bu yemeğin ardından kendilerine kaynar su ile karıştırılmış bir içecek verilecektir. Onlar da içleri yandığından susuz kalmış bir deve gibi bu sudan içeceklerdir. Lakin içtikçe susuzlukları daha da artacaktır. Ardından da çılgın ateşe atılacaklardır ve üzerlerine de yine kaynar sular dökülecektir. İbn-i Abbas radıyallahu anhuma cehennem zakkumundan bir damla dünyaya indirilecek olsa bütün insanların yiyecek ve içecekleri ifsat olurdu buyurmuştur. Cehennem ehlinin eza ve cefa verici bir diğer yiyeceği ise Kur'an-ı Kerim'de şöyle tasvir edilmektedir. O gün bir takım yüzler zelildir. Çalışmış fakat boşuna yorulmuşlardır. Kızışmış bir ateşe atılırlar. Onlara kaynar su kaynağından içirilir. Onlar için kuru dikenden başka yemek yoktur. O ise ne besler ne de açlığı giderir.
Cabir radıyallahu anh şöyle anlatır. Yemen'in Ceyşan şehrinden bir adam geldi. Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e beldelerinde içtikleri Mısır'dan yapılan ve Mizr adı verilen bir içeceği sordu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem o sarhoşluk veriyor mu diye sual ettiler. Adam evet dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her sarhoşluk verici şey haramdır. Allah Azze ve Celle'nin sarhoşluk verici şey içene kıynetül habal içireceğine dair ahdi vardır buyurdular. Oradakiler ey Allah'ın Resulü, kıynetül habal nedir diye sordular. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cehennem ehlinin teridir veya cehennem ehlinin usaresidir, kan ve irinidir buyurdular. Yine Nebi-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Kibirli kimseler kıyamet günü insan suretinde küçük ve kırmızı karıncalar kadar haşrolunacaklardır. Zillet her taraflarından onları saracaktır. Cehennemdeki Bules adı verilen bir zindana sürükleneceklerdir. Onları ateşlerin ateşi kuşatacak ve cehennem ehlinin kıynetül habal denilen kan, irin ve pisliklerinden içirileceklerdir.